Yürüme analizi, kişilerin ayak yapısından kaynaklanan sorunların çözümlenmesinde önemli bir yer tutar. Yürüme analizi ile hastanın ayak ve diz arasında basma esnasında oluşan tüm hareketler kaydedilerek bu hastanın hangi probleminin hangi eklemdeki bozukluktan kaynaklandığı ortaya konulmaya çalışılır. Yürüme analizi ile hastanın ayağının neresine fazla yük verdiği ya da ayağının hangi bölümünü kullanmadığı gibi soruların da cevapları ortaya çıkmış olur. Yürüme analizi sonrasında hastaların yapılan tıbbi muayenenin ardından gerekli tedavilerinin planlaması yapılır. Kişiye özel tabanlıkların hazırlanması, kişiye özel egzersiz programlarının hazırlanması hep yürüme analizi sonrasında olmaktadır. Yürüme analizi ayrıca kişilerin ameliyat öncesi ve ameliyat sonrası sonuçlarının karşılaştırılmasına da çok önem taşımaktadır. Bir kişinin ameliyattan fayda görüp görmediğini de yürüme analizi sayesinde öğrenebilmekteyiz. Ayağınızla ilgili bir basma kusurunuz olduğu zaman ya da ayağınızla ilgili bir geçmeyen ağrınız olduğunda yürüme analizi yaptırmanız ağrınızın ya da sorunuzun menşeini bulmak açısından son derece önem taşımaktadır.